Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde ben anamın beşiğinde tıngır mıngır sallarken uzak diyarlarda çok güzel bir orman varmış. Bu ormanda tüm hayvanlar neşe içinde yaşarmış. Günlerden bir gün ırmak çırıltılarının arasında küçücük bir serçenin inleyen sesi duyulmuş. Bu minik serçe kırlarda gezinirken ayağına bir diken batmış. Serçe dikeni çıkarmaya çalışmış ancak ne kadar uğraşsa da diken bir türlü çıkmamış. Çaresizce yardım aramaya başlamış. Nihayet ileride bir kulübe görmüş. Kulübenin önünde yaşlı mı yaşlı, tonton mu tonton, ay yanaklı, beyaz yaşmaklı bir nine varmış. Nine bağdaş kurmuş sofranın başında hamur yoğuruyormuş. Yoğurduğu hamuru da yanındaki fırında pişiriyormuş. Etraf mis gibi ekmek kokuyormuş. Bizim serçe inleye inleye ninenin yanına konuvermiş ve "Nine, nine, ayağıma diken battı, çıkarır mısın?" diye ayağını uzatmış. Nine nazikçe serçeyi avucunun içine almış. Serçenin ayağındaki dikeni dikkatlice çıkarmış. Ayağındaki diken çıkınca serçe derin bir oh çekmiş. Nineye teşekkür etmiş ve demiş ki "Nine, nine, ayağımdan çıkardığın dikeni sakın atma. Benim birazcık işim var. Döndüğümde dikenimi göremezsem şu mis kokan ekmeklerinden birini alıp kaçarım ona göre." Nine serçeye dikeni saklayacağını söz vermiş. Serçe de uçarak uzaklaşmış. Aradan biraz zaman geçince nine
Küçük serçe nasılsa bir daha gelmez. Bu işe yaramaz dikeni de yakayım gitsin.
demiş. Kendi kendine dikeni ateşe atmış. Ateşte de mis kokulu ekmekler pişirmeye devam etmiş. Bir süre sonra serçe geri dönmüş. Nine, ben geldim nine, nine, dikenimi versene demiş. Nine şaşkınlıkla cevaplamış.
Aa, ben sen gelmezsin diye dikeni ateşe attım. Diken senin ne işine yarayacak ki?
Diye sormuş. Verilen sözün tutulmadığına sinirlenen serçe ninenin ekmeklerinden birini alıp kaçmış. Serçe ağzındaki ekmekle uçup gitmiş. Dağlar, tepeler aşmış, çok yorulmuş. Aşağıya baktığında bir yayla görmüş. Çayırda koyunlar, kuzular otluyormuş. Çoban da bir ağacın gölgesinde dinleniyormuş. Serçe yavaşça çobanın yanına konuvermiş. Ağzındaki ekmeği güzelce yere bırakmış. Sonra çobana Çoban kardeş, çoban kardeş, bu ekmeği sütüne doğra. Ben de az sonra geleceğim. Sakın ben gelmeden yeme. Şayet beni beklemezsen embesili koyununu alır kaçarım demiş. Çoban serçeye dönmüş ve tamam tamam beklerim demiş. Serçe gittikten sonra çoban koyunlardan birini sağmış, sıcacık sütü serçenin emanet ettiği ekmeği doğrayıp afiyetle yemiş. Nasıl olsa küçük bir serçe, ekmeği onsuz yesem ne olacak ki diye geçirmiş içinden. Aradan biraz zaman geçtikten sonra serçe yine çobanın yanına gelmiş ve seslenmiş. Çoban kardeş, çoban kardeş, ne yaptın ekmeğimi? Yedim demiş çoban yere bakarak. Serçe çobanın bu hareketine çok kızmış ve onun embesili koyununu alıp kaçmış. Kır bayır demeden uçmuş uçmuş. En sonunda yorulmuş ve bir düğün evine konmuş. Ağzındaki koyunu yavaşça yere bırakmış ve düğün sahibine şöyle demiş. Koyunumu size emanet ediyorum. Sakın ona bir şey yapmayın. Yoksa gelininizi alır kaçarım. Düğün sahibi gülerek <laughs> minik serçeye bak hele, gelinimizi kaçıracakmış diye geçirmiş içinden. Ardından küçük gördüğü serçeye bakarak tamam tamam sen git serçe kardeş, koyunun bize emanet demiş. Ama serçe gider gitmez koyunu kesmiş ve düğüne gelen misafirlere ikram etmiş. Biraz zaman geçtikten sonra serçe düğün evine dönmüş. Bir de ne görsün, düğün sahibi koyunu kesip herkese yedirmiş. Serçe bu duruma çok öfkelenmiş. Hemen kanatlanmış ve gelini alıp gökyüzüne yükselmiş. Serçe ağzındaki gelinle uçup gitmiş. Kırlar bayırlar aşmış, çok susamış. Bir yerde dinleneyim de su içeyim diye düşünmüş. Aşağıda bir çeşme görmüş, yavaşça aşağıya inmiş. Ağzındaki gelini yere bırakmış, çeşmeden su içmeye başlamış. Serçe su içerken kulağına bir türkü sesi gelmiş. Aa, bu türküyü kim söylüyor böyle dertli dertli diye kendi kendine söylenirken oradan geçen davulcuyu görmüş. Serçe davulcuyu bu gelini sana vereyim, sen de bana davulunu ver, olur mu demiş. Davulcu geline bakmak için kafasını çevirince bir de ne görsün, sevdiği kız tam karşısında gelinlikte duruyor. Meğer kızın da davulcuda gönlü varmış. Ancak kızın da babası kızını fakir birisine vermeye razı olmamış. Davulcu da bu yüzden dertli dertli türkü söylermiş. Serçenin bu teklifi üzerine davulcu ve kız o kadar mutlu olmuşlar ki davulcu sevinçle elindeki davulu serçeye vermiş. Serçe de davulu alıp köyün minaresine çıkıp başlamış çalmaya. Dikeni verdim, ekmeği aldım, ekmeği verdim, koyunu aldım. Dambılı dak tak, dambılı dak tak, dambılı dak tak, dambılı dak tak. Koyunu verdim, gelini aldım, gelini verdim, davulu aldım. Dambılı dak tak, dambılı dak tak, dambılı dak tak.